Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yine güzel Kızıl Ay şöleni var. Biz de kızımla beraber Kızıl Ay'ı çekiyoruz şu anda. Videosunu çekiyoruz. Tam Kız Kalesi'nin üst tarafında. Geçenlerde resimlerini çekmiştim. Bugün yine kızım görmüş. Baba Kızıl Ay var dedi. Biz de hemen bu sefer daha tedbirli olarak tripodumuzu koyduk. Sizler için de video alıyoruz. Videoda ancak bu kadar yaklaşıyor. Normal resimde çektim zaten. Normal resimde daha net çıkıyor. Daha biraz daha zoomluyor ama videoda bu kadar zoomluyormuş. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz harika bir görüntü. Şu anda fırtına var. Rüzgar esiyor. Sert bir rüzgar sesi zaten muhtemelen geliyordur size. O yüzden sallanıyor tripod. Elimizle tutuyoruz. Net bir görüntü alalım. Sizler de bu güzel renk cümbüşünden faydalanın, nemalanın diye. Görüyorsunuz. Çok güzel Kızıl Ay. Ayın yüzeyi tam gözüküyor. Tabi merceğimiz daha kaliteli bir merceğimiz olabilse daha iyi zoom yapabilirdik. Elimizde imkanlar bu kadar. Buna da şükrediyoruz tabi. Buradan İhsan Serin abime çok teşekkür ediyorum. Onun hediye ettiği makineyle çekiyoruz. Çok güzel. Şu güzelliğe bir bakın arkadaşlar. Kızıl Ay gerçekten çok güzel gözüküyor. Şu anda hemen Kız Kalesi'nin üstünde ve rüzgar çok sert esiyor. Güzel resimler aldık, sizlerle paylaşacağız yine. O zaman bu kadar yuvarlak değildi. Yani tam net değildi. Bir kısmı gözükmüyordu. Şu anda tam bir daire şeklinde güzel gözüküyor. Harika bir görüntü. Veli Avcı ve İrem Avcı katkılarıyla, emeğiyle sizlere güzel bir şölen inşa etmeye çalışacağız inşallah. Evet. Evet, bizim kediler de rahat durmuyor tabi, gelip tripodun ayağına değiyorlar. Evet. Şimdilik bu kadar bir görüntü yeter sanırım. Güzel görüntü aldık. Sizlerle paylaşacağız. Güzel kayalar yakalayabilirsek. Bakın oradan bir UFO mu geçti? Ayın önünden bakın UFO geçiyor sanki. Siyah siyah UFO gelip gidiyor desem yalan olur. Çünkü orada bizim internet kablomuz var. Rüzgarda sallanıyor. Herkes de şimdi Selamlar, saygılar.